Komşularımız var mı hala?
Biz açken düşünen bizi.
Üzüntümüzü paylaşan, gülünce gülen komşular var mı?
Herkes yaşam derdinde.
Her şey hormonlu. Biraz Amerika, biraz fast food.
Herkes dolara endeksli. Şimdilik komşuluğu unut.
Ne oluyor burada? Film filan mı çekiliyor?
Filmi çekiliyor, kim oynuyormuş abi?
Ya kardeşim sen içki filan mı aldın?
Yok, tavuk aldım. Akşam karım tavuk pişirecek.
Ya bırak şimdi tavuğu.
Yok bırakamam, kedi kapar maazallah.
Ya bu tavuğun kabı torbası filan bir şey yok mu?
Bu tavuk anadan üryan. Kış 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 kış. El alemin tavuğuna kış diyorum.
Ya. Hem sen arabaya niye ters oturuyorsun?
Aa, ben de diyorum ki bu araba niye geri geri gidiyor diyorum ya.
Çık dışarı. Çık oradan çabuk!
Bağırma abicim, tavuğun ödünü, ödünü patlatacaksın ya.
<laughs> Sen bütün bu yolu böyle tersinden geri geri mi geldin?
Evet, ben bugün tersimden kalkmışım. Ne oluyor ya? Ha, hapçı mıyız?
Hadi git sen. Ben tansiyon hastasıyım, bana iyi gelmedin sen.
Yok, yok abicim. Polisten vazifeni yap, ben teslim oluyorum.
Git kardeşim buradan.
Bana ceza kes.
Ne olursun git, yalvarırım.
Bak son defa söylüyorum, kes cezanı.
Hayır, kesmeyeceğim, git buradan ya.
Hadi öyleyse eyvallah abicim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Anne, sıkı sıkı tembihledin değil mi?
Hem de sıkı sıkı. Sakın içme dedim. Bak kızın istikbali bu dedim. Oğlanın babası seni bu halde görmesin.
Babam olgun insandır. Hoş karşılar bunları.
Tamam hayatım, hadi sen durma, git artık, daha anneni babanı getireceksin hadi.
E hadi ben çıkayım. Çıktım ben.
Seni seviyorum.
Ben de güzelim.
Şey, yapacaklarını unutmuyorsun değil mi?
Ee, tamam tamam ee, çiçekleri alacağım. Annemi kuaföre götüreceğim. Çikolata alacağım. Başka bir şey var mı?
Başka yok. Tamam.
E hadi öptüm o zaman. Hadi görüşürüz.
Hadi bay bay. Anne, evde kahve var değil mi?
Olmaz olur mu kızım? Kahve olmadan söz kesilir mi?
Ay, ay bir dakika bir dakika. Beni de bekler misiniz?
Ay sen beni çıkartamadın. Ben Nurettin'in oğluyum. Ay vallahi çıkartamadın. Ben döndüm.
Ölümden mi döndün?
Ay ne alakası var ya? Davut'tum döndü oldu. Neslihan'ı akşam istemeye geleceklermiş. Neslihan beni çok sever. Ben de Neslihan'ı çok severim. Akşama sizdeyim yani. Hmm. Aa! Bu ne ayol, tavuk mu? Bunun gerisi nerede?
Sen gerisini mi seversin?
Yok ben but severim.
Ben derisinden gerisini severim.
Yalnız sen çok içkilisin. Vallahi Neslihan abla seni böyle eve almaz. Ay bir de diyor ayol. İstersen bana gel bir kahve yapayım, ayılırsın ha?
Kimi aradınız?
Baba ben oğlun Davut. Döndüm ayol. Hani bir aralar baba oğul olduk, şimdi baba kız olduk. Bunun kulağı duymaz. Ben ona sonra anlatırım. Sen geç içeriye şekerim, gel. Bu da annem. Yani annem de döndü. Ne diyeceğimi bilemiyorum buna. Üçümüz aynı evde yaşıyoruz. Babam sürekli annen nerede, bu adam kim diye sorup duruyor. Of. Bana bak, ben banyoya gidiyorum, birazcık işim var. Sen burada otur, tamam mı? Hadi.
Komşu, taze çay demledim. İçer misin?
E Nizam, nasılsın hayatım? Epeydir görünmüyorsun.
Afiyet olsun. Bu adam da bir gün geldi. O gün bugündür oturup duruyor burada.
Oh, mis gibi kokuyor. Yani kocamdır diye demiyorum. Çok iyi çay demler.
Ya benim ay tu- tuvalete gitmem lazım. Tuvalet nerede? Ne yapacağım? Döndü.
Hmm.
Ben sıkıştım.
Ay tamam, şuraya yapıver. Ben bakmam.
Ya of ya, çatlayacağım hırsımdan ya. Nerede kaldı baba?
Güya tavuk getirecekti de pişirecektik değil mi?
E ne oluyor bu durumda?
Ben kapıcıya aldırdım, pişirdim bile, merak etme sen. Ah canım benim. Büyüdün de evleniyorsun ha. Her şey göz açıp kapayana kadar oldu bitti. Seni gelinlikle hayal ediyorum da böyle. Ah.
Senin şu sarhoş baban hayallerimi bile kabusa çeviriyor.
Aa üzülme anneciğim ne olur. Kapı çalındı. Ya inşallah babam gelmiştir.
Seninkiler gelmiş olmasın?
Yok canım, gelirken arardı beni.
Kız yardım edilecek bir şey varsa ben de yardım edeyim.
Eksik olmayın. Annem her şeyi halletti.
Sen bakma, sen bakma, daha sinirim geçmedi. Ah, ne yapayım ben seni? Ne yapayım?
Ay ne olur benim için affedin onu. Hem bana söz verdi bir daha içmeyecek. Değil mi hayatım?
Alo. Ha, asansörde misiniz? Anne geldiler, geldiler.
Bana bak, çabuk kalk üstünü başını düzelt.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz, buyurun, buyurun, hoş geldiniz. Aman ne zahmetler ettiniz. Buyurun lütfen.
Aa, aman efendim, olur mu öyle şey, lafı mı olur?
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk kızım, beyefendi yok mu?
Babam var tabii, babam var. Babacığım, misafirlerimiz geldi.